Ulan gecenin saatinde kesin Catalina bak, kesin dostlarım, evleri ayırdı ki kesin Lens ne oldu? O silah ne oğlum?
Hey dostum, çabuk gelmen lazım ahbap. Köyden garip sesler geliyor dostum benim. Benim de gelmen gerekiyor, koş.
Ya köyden ne garip sesler gelecek lan, jeneratörün sesi geliyordur. Senin evinin orada jeneratör var. Onun sesi geliyordur kral. Yeni bir videoya hoş geldiniz dostlarım. Videoyu bir beğeni bırakır mısınız?
Evet dostum, videoya beğeni bırakın ama şu anda çok kritik bir durumdayız dostum. Evimin oradan çok garip sesler geliyor. Koş boralo, koş.
Ya ne sesi gelebilir Lens gecenin bu saatinde? Ben de Catalina geldi falan sandım. Ne oldu oğlum?
Hey dostum, koşmaya devam et. Koş sadece.
Tamam Lens, nerede ses duydun? Kesin dostlarım bak şu tarafta jeneratörler var. Oradan ses geliyor olabilir. Yani jeneratörler gece çalışıyor çünkü.
Yok dostum benim. Bak bu araziyi görüyor musun ahbap? Bu araziden bir sesler geliyor.
Bu araziden bir sesler mi geliyor? Buradan mı? Nereden geliyor?
Evet dostum benim. Tam üzerinde olduğun yerden geliyor dostum benim. Ve bunlar hiç hayra alamet sesler değil dostum. Acaba yerin altında birileri mi yaşıyor ahbap?
Yerin altında kimse yaşamıyor benim bildiğim. Dur bakayım bir kimse yaşıyor mu? O ne lan? Lens bu ne oğlum?
Bilmiyorum dostum benim. Ben eve gidiyorum dostum. Orada garip bir varlık mı gördüm yoksa ben hayal mi görüyorum dostum benim?
Hayal mi görüyorsun? Oha dostlarım ne oluyor, bu ne? Bu ne lan? Lens bunu buraya sen mi koydun? Şaka mı yapıyorsun?
Yok dostum benim. Ben evime gidiyorum ahbap. Sen kendine dikkat et, olur mu?
Defol git, defol git, tamam git. Ben tek hallederim. Oğlum bu ne lan böyle? Aşağıda bir dev yatıyor dostlarım. Bildiğiniz kocaman bir dev yatıyor aşağıda. Oğlum bu ne böyle? Nul mu lan bu? Nul'a benziyor. Nul efsanesi var ya. Sanki ona benziyor dostlarım da. Nefes de alıyor, şuraya bakın. Resmen nefes de alıyor, çıldıracağım. Burada böyle bir şey yoktu ben hatırladığıma göre. Yani burada böyle bir şey yoktu dostlarım. Yeni gelmiş buraya bu. Şimdi acaba benim bunu yok mu etmem gerekiyor yoksa başka bir şey mi yapmam gerekiyor? Yani bunu buraya belki Bobby koymuştur, belki Kevin koymuştur, bilemiyorum dostlarım. Yani bizim köyümüzün altında böyle bir devin yatması mümkün değil ve bu Nul'a benziyor. Gözleri turuncu sadece. Bir sıkmaya çalışsam. Ben de işlemiyor. Allah Jared abi korktum.
Kuzum, bu nedir kuzum benim? Yeni bir dev mi yarattın kuzum?
Yok abi ben ne yaratacağım işte. Lens beni çağırdı gecenin bu saatinde. Burada böyle bir sesler duymuş. Çimi bir kazdım, burada dev bir yaratık yatıyor. Sen mi koydun bunu yoksa haberin falan var mı? Birileri koydu mu bunu buraya?
Yok kuzum benim, ben ilk kez görüyorum kuzum. Ne yapalım kuzum benim? Yani bunu dövelim mi kuzum benim? Kocaman bir de nefes de alıyor kuzum.
Abi bunu dövemezsin. Bir dakika, benim mermim de yok. Aha bir şey fark ettim Jared abi, şuraya bak. Burada bir tuzak kapısı var, görüyor musun ileride? Bak kare dostlarım, tahta gibi tuzak kapısı o. Belki oradan bir aşağı iniş vardır.
Ne yapacağız kuzum?
Abi şöyle yapacağız. Sen şu silahı tut, tamam mı? Bu silahı direktman Nul'a doğrult. Şu Nul gibi olan deve doğrult, tamam mı? Ben hemen geliyorum. Mermi alıp geleceğim.
Tamam kuzum benim, beni çok yalnız bırakma kuzum.
Yok abi bırakmayacağım. Sen bekle, ben geliyorum. Jared abi geldim geldim geldim. Bir şey yok değil mi abi? Bir sıkıntı yok. Geldim, mermi alıp geldim.
Yok kuzum, bu hala burada uyuyor kuzum benim.
Abi tamam. Şöyle yapıyoruz. Ver bana abi silah. Ver bana silah. Sen direkt git kendi silahlarını da al ama aşağı gelme, tamam. Ben bir bakayım sonra gelirsin.
Tamam kuzum benim, ben gidiyorum kuzum.
Git abi git, ben halledeceğim. Şimdi bir dakika. Öncelikle şuradan bir aşağı ineceğim dostlarım.
İndim. İndim. Bayağı da büyük. Şuraya bakın. Giant Alex kadar dostlarım. Dev Alex kadar yani. Bir insanın 8 katı falan olabilir bu. Aşağıdan köylü sesleri geliyor. Köylü mü bu? Hayır, bu pillager. Aşağıdan pillager sesleri geliyor. Oğlum ne oluyor lan? Oğlum çok ilginç ilginç sesler geliyor. Çıldıracağım şimdi. Bak vallahi geriliyorum. Neyse kimse bana yardıma gelmesin dostlarım. Ben tek başıma hallederim. Yukarıdan da bir adım sesleri geliyor ama. Lan Lance!
Hey dostum benim, yardıma geleyim mi? Bunu indireyim mi dostum benim? Korkumu yendim adamım ve tekrar sana yardıma geldim dostum.
Yok Lance'cim sen orada kal, şuna bak yeter, tamam, ben bir aşağı bakacağım. Oğlum burada oda var Lance. Kim yaptı oğlum burayı ya? Oğlum bunlar ne? Oh, öleceğim. Hayır dur, dinozor var burada. Dur dur dur, bekle, teslim ol konu. O ne oğlum? Oh oğlum sen de misin? Çıldıracağım. Neydi şimdi bu? Bunlar neydi oğlum? Tamam sakinim dostlarım da buraya bildiğiniz Lance.
Hey dostum, kim halledeyim adamım ha? Hangisini indireyim dostum benim?
Vallahi çok erken geldin Lance, teşekkür ederim, hepsini indirdim.
Pekala dostum. Hadi aşağı inelim ahbap.
Yok Lance yok, gerek yok. Sen yukarıda kal tamam mı? O deve göz at tamam mı? Deve bakın. O dev uyanırsa çünkü sıkıntı. Yukarıda bir dev var. Ona bak tamam mı Lance?
Pekala dostum benim. Aksiyon benden sorulur ahbap.
Ya hadi yürü Lance, yürü ya. Hala aksiyon benden sorulur diyor ya. Bak, bak, ne sesler geliyor bak, duyuyor musunuz? Allah! Oğlum bunlar etrafa bir şey fırlatıp fırlatıp. Tövbe estağfurullahi rabbil alemin ya. Gidin lan gidin. Yok dostlarım ölüyordum ölüyordum, bir dakika, bunlar harbiden güçlü. Kılıcımla saldırsam diyeceğim, bak şu bir şeyler fırlatıyor şu mimar gibi olanlar bak. Şöyle garip garip şeyler fırlatıyorlar. Ve bunlar oğlum bu ne lan? Bunlar bayağı gelişmiş pillager'lara benziyorlar dostlarım. Bak bunları daha önce görmüştük, şu mutantları. Bu mutantları daha önce görmüştük. Bunların Kevin'la alakası olabilir.
Bora.
Hayatım geldin mi?
Ne oluyor?
Ya bilmiyorum Katerina, aşağısı Şampiyonlar Ligi gibi, şuraya baksana. Ve çok fena vuruyorlar, dur.
Tamam bekle.
Hayatım şöyle yapacağız, bekle dur.
Bekle. Ben de.
Şöyle yapacağız, bekle, ben halledeceğim şimdi. Tamam. Allah dur dur dur. Sakın aşağı inme Katerina. Yanında silah yok mu? Ha?
Bunları aldım ya, bunlar bana yeter.
O aşağı inersen bitirirler şimdi Katerina, çok fazlalar. Sayıları çok fazla. Baksana şuraya. Tamam bu da gitti. Dikkat et dikkat et dikkat et dikkat et. Ok fırlatıyor bir şeyler. Tamam bir tane daha mimarı öldürdüm. Bak şu mimarlar Katerina robot gibi bir şey salıyorlar tamam mı? O robotlar da sana ok mok sıkıyor.
Tamam o zaman sen buradan sık, ben diğer taraftan aşağı ineyim. Dikkatlerini dağıtırız ha.
Tamam mantıklı. Hadi hallediyorum ben.
Hadi.
Sıkabildiğim kadar sıkmam lazım. Katerina'ya alan açmam gerekiyor. Alan açmam gerekiyor. Alan açmam gerekiyor. Hadi Katerina. Bak şunlar işte, şunlar bak. Hayatım yardır. İyi misin?
İyiyim, bana sıkma.
Sana sıkmıyorum, merak etme. Hallediyorum. Bir şeyin var mı?
İyiyim, sadece yanıyorum.
Tamam sıkıntı yok. Bütün robotları kırdığımı düşünüyorum. Şu arkada bir robot daha var. Onu da indirdim. Bir robot daha indirdim. Oha bunlar ne oğlum? Hayatım yanına geliyorum tamam mı?
Gel hadi.
Bekle 3, 2. Geldim.
Tamam, robotları indirdim. Robotları indirdim. Hayatım, altın elmaya ihtiyacın var mı?
Yok birazdan.
Saldır Catalina, saldır saldır saldır. Sık, vur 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 vur. Del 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 del. Yapıştır Catalina, yapıştır. Çıkmamız lazım buradan, dur. Öleceğim. Catalina buradan olmaz. Arkada çok fena robotlar var Catalina. Sakın oraya çıkma, tamam mı? Sakın oraya çıkma Catalina. Tamam, bir tane daha.
Tamam tamam, makineleri yok etmek gerekiyor.
Gel buraya gel. Buraya gel Catalina, buraya gel. Buraya gel. Yanıma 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 gel.
Neredesin?
Şu mimar öldü bak. O var ya, o mimar denen adam var ya bak, o yapıyor işte bunları bak. O yapıyor. Tamam, bu da gitti. Bu tarafa gel Catalina, bu tarafa gel. Bu tarafa gel bak, arkandayım. Arkandayım hayatım, arkandayım, gel. Gel buraya, tamam, bekle bir. Ben şimdi ona gününü göstereceğim. Bak şunlar, bak şunları görüyor musunuz dostlarım, bak bunlar işte bak. Bunlar işte işimizden geçti daha az önce. Tamam, bu gitti. Sen bir gel bakayım buraya, sen bir gel. Hala bak, hala makine spamlıyor. Hala makine spamlıyor. Buraya resmen tesis kurmuşlar Catalina.
Çok atıyorlar.
Köyümüzün içine. Ne atıyorlar?
Ok.
Bak hala atıyor oradan bak. Bunları tek vuruşta indirebilirsin Catalina, tek vuruşta.
Şuna vur.
Bu da onlara can basıyor büyük ihtimalle. Oha diyorum ya, bunlar ne böyle abi? Bu da gitti. Bir tane daha mimar var Catalina. O mimarı indirmem lazım. Mermim bitti. Bir de bunlar patlatıyor kendini. Ulan yeter lan. Yeter oğlum. Yeter lan, yeter. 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 Bu da gitti. Bu da gitti. Oh tamam. Bir tane daha çıktı makine. Onu halledim Catalina, tamam süper. Neymiş bu ya böyle, neymiş bunlar, kafayı yiyeceğim.
Tamam, yukarıdakileri vur.
Tamam, bu da gitti. Catalina buraya resmen tesis kurmuşlar. Evimizin altında yukarıdaki devi gördün mü?
Gördüm, o ne öyle?
Ne bileyim Catalina, bilmiyorum. Bunları toparlamamız lazım acilen. Yani gelişmiş pillager'lar dostlarım köyümüzün altına resmen tesis kurmuşlar. Yani bir insanın başına daha saçma ne gelebilir bilmiyorum. Aşağı iniyoruz Catalina.
Halimize bak. Oklardan hiçbir şey göremiyorum.
Evet, çok havalı olduk gerçekten. Yani Kızılderililer gibi olduk. Dur Catalina, şimdi bir kat daha var herhalde. Bunlar bir de kat kat aşağı iniyor dostlarım. Ne zaman bitecek bilmiyorum. Duyuyor musun? Diyecektim de yeter lan.
Ben aşağı inemem.
Yeter lan. Catalina gel. Yardım etmen lazım. İndiriyorum gel oğlum, bunlar ne böyle? Ah, aşağı indim, aşağı indim.
Ya çok iğrençtir ama.
Biliyorum hayatım, ilaç olduklarını biliyorum. Catalina bunlar bence silah daha rahat ölürler gibime geliyor ama yok, bayağı vuruyorlar Catalina.
E yap o zaman.
Yukarı gel, tamam yukarı gel. Sende silah yok mu?
Yok bende.
Tamam, ben silahı daha rahat indiriyorum. Silahı tek mermide ölüyorlar, tamam. Bunların zaafı dostlarım silah demek ki. Böyle pörtlek gözler var burada. Bunlar bir deney falan yapıyor büyük ihtimalle. Bak burayı çok iyi araştırmamız gerek dostlarım. Her yeri araştırmamız lazım. Başka var mı? Yok. Bu sandıklar kilitli.
Burada hapishane tarzı bir şey diyor ama.
Nerede?
Baksana içeri.
Bak pillager cell'ler open the door diyor. O ses neydi? Şalteri çektim. Bunu indirdiğim bir açılma, kapı açılma sesi geldi ama. Aha dur, hapishanenin kapısı açılmış Catalina.
Aa,
Burada ne var? Köylüleri hapsetmişler, dur. Çıkartıyorum bunları. Gelin gelin dışarı.
çıkar çıkar.
Bunlar çıkamaz buradan ama Catalina boyları uzun çünkü kapıdan geçemezler. O zaman sen ne yap biliyor musun? Bu köyleri dışarıya çıkart Catalina. Ben buradaki olayı çözeceğim dostlarım. Benim köyümün altına kim böyle zindan yaptıysa hesabını verecek. Pillager olsa bile. Ben aşağı iniyorum Catalina.
Sen ne yapacaksın?
Sen buraları araştır, tamam mı? İksirlere bak. Ne bileyim sandıkları açmaya çalış. Koko'yu çağır, Bobby'yi çağır, bir şey yap. Buradaki bu makineleri nereden bulmuşlar? Yukarıda da bir sürü makine gibi şeyler var. Hepsini araştır, tamam mı? Her şeyi bul Catalina.
Tamam sen dikkat et bak. Bir şey olursa çağır beni.
Tamam. Oha burası bayağı aşağı iniyor. Bak burası bayağı büyük dostlarım. Burada da hapishaneler var ve içeride Ravager'lar var. Bu Pillager'ların bindiği böyle hayvan gibi yaratıklar var ya, bak onlardan yapmışlar. Oğlum buraya bunu ne ara yaptılar? Buraya bunu inşa etmek belki bir hafta sürer dostlarım. Yani 4-5 katta böyle yeraltı sığınağı gibi. O ne lan? Bu oyuncu dostlarım, normal oyuncu. Gel. Gel savaşalım gel. Hareketlere bak, artisti görüyor musun? Bak bir de hareketler yapıyor bak. Ne yap lan öyle o? Gel gel. Gel. Oha. Duvarı muvarı kırıyor. Vuramıyorum ki. Hasar oluyor, bir şeyden hasar oluyor, bir şeyden hasar oluyor, bir şeyden hasar oluyor. Vur, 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 saldır, saldır. Oha! Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Baya baya ilginç bir baltası var elinde. Tamam, sıkıntı yok. Silahımı kullanmayacağım. Gel gel. Oğlum sen kimsin de benim köyüme böyle bir yer yapıyorsun ha? Kimsin oğlum sen, kimsin? Yok, baya elindeki balta çok güçlü. Bir vurduğu zaman bütün canlarım gidiyor. Sıkıntı yok. Altın elmam var. Kaçıyor. Lan dur, nereye gidiyorsun? Bekle, daha dövüşüyorduk ya. Oğlum dursana lan. Dursana oğlum, nereye kaçıyorsun? Dur.
Kuzum benim bak orada değişik bir tane dev gibi bir şey var kuzum.
Nerede Cevdet abi? İndireyim onu.
Öyle indiremezsin ki kuzum benim. Aa bak uyanmış, Bura uyanmış kuzum, görüyor musun kuzum benim?
Görüyorum Cevdet abi. Kelepçe getireyim Cevdet abi.
Oğlum sen manyak mısın? Ne kelepçesi getireceğim kuzum, dev gibi adam geliyor Bura, sık Bura. Buraya da sıkma, dur kaç Bura. Buna mermi de işlemiyor kuzum benim. Kaç kaç kuzum. Bunu köyün dışına çıkartalım kuzum benim.
Lan buraya gel, kaçma korkak herif, buraya gelsene. Bak nasıl kaçıyor dostlarım, görüyor musunuz? Ben bunu bırakır mıyım peki? Asla bırakmam. Asla bırakmayacağım. Geldim. Vallahi geldim, dur. Geldim. Geldim. Şimdi ne yapacaksın he? Şimdi ne yapacaksın oğlum? Ne yapacaksın şimdi? Ne yapacaksın he? Kalk lan ayağa kalk. Ölmüyor da dostlarım, ölmüyor da. Baba o baltanı alacağım ki oğlum senin. O baltan benim olacak canım. Hayır canım. Canım çok az. Canım çok az, dur, canım çok az, canım çok az, canım çok az. Altın elma, altın elma, altın elma, altın elma. Oğlum derdin ne senin? Konuşabiliyor musun benimle? Bir gelsene buraya, bir dur bir. Bir şey diyeceğim bak, bir gel, tamam saldırmayacağım. Buraya bir gelir misin? Sen kimsin benim köyümün alt... Işınlanma sesi çıktı. Bu bizim ışınlanma bloğumuz değil mi? Bu bloğu nereden bulmuş bu? Bir dakika, bu bize ait özel bir şey dostlarım. Bu sadece bizde var bu bloktan. Hani ben bu blokla evrenler arası yolculuk yapabiliyordum, hatırlarsınız. Böyle atıyorum Yüce Usta'nın kalesine gidiyordum bu blok sayesinde. Demek ki bunlar bizim köyümüzden de malzeme çalmışlar. Yani sadece köyümüze garip bir üs yapmakla kalmamışlar. Bir de üzerine bizim köyümüzdeki blokları falan da çalmışlar bunlar. Şunu bir kıracağım.
Tamam, şunu ben envanterime alayım da bir daha buraya gelemesin. Şimdi ben bu babaya götürüp dostlarım bu bloğu, bu bloğun nereye götürdüğünü, hangi koordinata ışınlandığını bulabiliriz. Yani bu blok büyük ihtimalle o adamı bir yere ışınladı. O yüzden de o bloğun içini açıp nereye götürdüğünü bulabiliriz.
Bora. Bora Bora.
Ne oldu hayatım? Ne buldun?
Uyanmış o dev uyanmış yukarıda.
Dev mi uyanmış? Allah, bir bu eksikti. Ben burada bir adam buldum Catalina. Çok güçlü bir baltası vardı ve bizim ışınlanma bloğumuz da ışınlandı.
Nasıl? Burada ne işi var ışınlanma bloğunun?
Ne bileyim işte, almış bir yerden, bilmiyorum. Neyse. O dev uyanmış mı peki? Saldırıyor mu birilerine?
Evet en son Cevdet abileri kovalıyordu.
Allah kahretsin, tamam, onunla ben ilgileneceğim Catalina. Bak sana bir görev vereceğim, tamam mı? Bu görevi layığıyla yerine getirmen gerekiyor. Bu girdiğimiz gizli yeraltı sığınağında ne varsa ne yoksa araştır Catalina. İksirlere bak, onları araştır. Her şeyi araştır. Hatta bu garip yaratıkların DNA'larına bile bak yani. Buraya bu üstü kim inşa etti? Kim buraya bunu yaptı? Bu pillager'lar nereden geliyor? Bulalım ama benim dostlarım teorime göre bunu Kevin yaptı. Çünkü ekranda görüyorsunuz, Kevin bana bir tane pillager gibi bir şey öldürtmüştü. Ve büyük ihtimalle onun bu ailesi falan olabilir yani, o öldürdüğüm pillager'ın. Ben öyle bir teori ürettim Catalina. Bilmiyorum doğru mu yanlış mı ama sen burada kalıyorsun, ben devi halledeceğim, tamam mı? Her şeye bak Catalina, her şeyi incele.
Tamam. Tamam.
Hadi buradan çıkamıyorum, dur yukarıdan çıkacağım. O devin de canlanacağı çok belliydi zaten, nefes falan alıyordu dostlarım. Direktmen o kadar belliydi ki canlanacağı. Şimdi onun içinden geçeceğim ama. Yalnız şöyle bir sıkıntım var, taramalımın mermisi bitti. Oğlum bu ne lan, buraya yine makine mi? Tamam, makine gitti. Şimdi benim şu mermim yok. Bu silahımın mermisi yok. O silahımın mermisinden almam gerekiyor. Buradan çıkamıyorum, çıkamıyorum, hızlı olmam lazım. Ah tamam, buradan çıktım. Nerede? Harbiden uyanmış dostlarım. Harbiden uyanmış. Bir dakika, şimdi ben onu bulacağım. Ben onu bulacağım da ona bir gününü göstereyim. Köydekilere zarar vermesin, başka bir şey istemiyorum. Ulan ne yapıyor bu? Oha! Dur dur dur, sakin ol, dur dur. Oo, yuh yuh, bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Çok ilginç hareketler yapıyor dostlarım. Felaket hareketler yapıyor. O ne lan? Tamam gel gel, yakın dövüşelim gel. Madem dövüş istiyorsun gel. Ben bunu öldüremem ki, vuramam beni dostlarım. O da bana vuramaz. Bunlar ne? Aa! Hayır hayır hayır. Hiç mantıklı değil, hiç mantıklı değilmiş. Uzaktan abi, uzaktan. Bunun giremeyeceği noktalardan dostlarım direktman böyle bu şekilde, aynen bak böyle sıkacağım. Bu şekilde sıkacağım. Ve içinden geçeceğim onun ama bu ne kadar, kaç kurşunda ölür, kaç mermide ölür bilmiyorum. Fabrikayı patlatacak, fabrikayı patlatacak, fabrikayı patlatacak. Tamam, fabrikanın içine gireceğim. Giremiyorum. Lan git şuradan git. Allah! Dur dur dur, fabrikaya gir, fabrikaya gir, yukarıya çıkacağım. Ya bu kadar garip garip yaratıklar bizim köye nasıl, nereden geliyor bilmiyorum ya. Gerçekten bilmiyorum ya. Ben şimdi bunu nasıl avlayacağım? Resmen dostlarım dev Null gibi. Null efsanesine benziyor. Tamam, şu kapıyı aç şimdi. Gel gel koca oğlan, bak bakayım buraya bir. Bütün mermi, 700 tane mermim var dostlarım. 700 mermiyi öldür diye tahmin ediyorum. Ha ne oldu, buradan bir şey yapamıyor musun? O bak tepeye çıktı. Çatıya mı çıktı? Yok, çatıya çıkmadı, çatıya çıkmadı. Lan zıplama kanguru gibi. Kanguru musun sen? Ya bana niye kimse yardıma gelmiyor? Ben bunu da anlamıyorum dostlarım. Bana kimse yardıma gelmiyor ya. Ulan sanki bu köyde tek başıma yaşıyorum ya. Yazıklar olsun var ya. Bobby'ye de yazıklar olsun. Herkese yazıklar olsun. Kimse yardıma bile gelmiyor. Yukarıya çıkacağım. Nerede bu? Heh heh, bakalım şimdi ne yapacağım bakalım dev efendi. Bak duvarı kırmaya çalışıyor. Yerlerden de böyle garip garip gri şeyler çıkıyor. Tamam, şu an onu bugladım bayağı. Şu an onu bayağı bir bugladım. Buraya hayatta göremez. Göremez diyecekken buraya da çıktı lan. Aa, beni şey çekiyor. Hayır. Ay, beni kendine çekiyor. Beni kendine çekiyor. Hayır, beni kendine çekiyor. Ulan bir bırak beni. Hayır.
Yok dostlarım, burada bununla savaşmak için mantık. Aha lan ne yapmış üstüne, bu bir şey giymiş. Adama dönüşmüş dostlarım, bu bildiğiniz adama dönüşmüş. Dur kaç hemen, kaç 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 kaç, geliyor mu? Gel gel. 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 Bak yine bunu yaptı, dur yine bunu yaptı. Altın elma, altın elma, altın elma. Oh! Tövbe estağfurullah. Git git lan buradan, git ya. Oğlum buradan git. Git git git. Aa, üstündeki zırhı kırdım, üstündeki zırhı kırdım. Aa, hayır, bankaya gir, bankaya gir, bankaya gir. Oğlum adam ruhları falan var, melekleri var dostlarım. Bir anda ortaya melekleri çıkıyor ve melekleri beni patlatıyor. Tamam buradayım. Nerede bu? Gitti, nereye gitti? Nereye gittin? Kayboldu. Herhalde gitti dostlarım ya da öldü mü? Ölebilir yani. Bayağı da bir mermi sıktım çünkü 700 mermim vardı. 564'e düşmüş. Koko?
Patron! Patron! O devin nereye gittiğini gördüm. Nereye kaçtığını gördüm. Fabrikanın arkasında ilerledi. Fabrikanın üstüne çıktı, oradan kaçtı.
Kaçtı mı? Tamam ben peşine düşeceğim Koko'nun.
Tamam patron, bak sana helikopter de getirdim. Onunla gidebilirsin. Ben de geleyim mi yardıma?
Yok Koko bak, senin de gözlerin beyaz şu anda. Sen burada kal, tamam mı? Köyü koru. Hatta bak Catalina şu anda şu deliğin altında, böyle laboratuvar gibi bir yer var orada. Git Catalina'ya yardım et. Oradaki ipuçlarını falan toplayın, tamam mı?
Tamam patron, sen hiç merak etme. Sen de dikkatli ol.
Tamam Koko, ben bir yakalayayım dostlarım şunu. Öldüreceğimden değil de yani. Lan ne oluyor buna? Ha şu an tamir ediyorum. Tamam bindim. Yani öldüreceğimden değil, en azından bir gideyim de neymiş bu öğrenmeye çalışayım dostlarım. Onu öğrenmem lazım. Tamam şu an havalandı. Yukarıya doğru çıkıyorum. Umarım o garip yaratığı tekrardan bulabilirim. O yaratığın gizemini çözmemiz gerekiyor dostlarım. Bizim dünyamızda, bizim köyümüzde ne işi var bu yaratığın? Niye bizim yerimizin altında bir laboratuvar gibi bir yer var? Ve bu pillager'lar neyi karıştırıyor? Ne yapmaya çalışıyor? Bizim köyümüzde ne arıyorlar? Bu yaratık neyin nesi? Null mu yapmışlar? Ne bu? Çok ilginç sorular var kafamda. Bunları cevaplamamız gerekiyor. O yüzden de o garip yaratığı bulacağım şimdi gidip.
Tamam, sonunda şunları açabildim ya. Yarım saattir bunlarla uğraşıyorum ama bir de boş çıktı. Bir de boş sandık için mi uğraşıyormuşum? Tamam, burada kitaplar var. Burada yazılı bir kitap var bir de yetmiyormuş gibi. Deney tipi 778. Aktör Kevin 1545 mi? Ay bu arada demişti ama Koko.
Ne diyorsun Katerina sen? Ne Kevin'inden bahsediyorsun? Ne oluyor?
Bora buradaki her şeyi Kevin'in yaptığını iddia ediyordu ama gerçekten o yapmış galiba.
Ulan bu Kevin'i var ya, yakalarsam kötü yapacağım Katerina. İzinsiz bir şekilde bizden izin almadan buraya böyle bir kaçak yer inşa etmiş. Bir de şey, az önce yukarıda dev bir yaratık vardı ya Katerina. Onu dışarı kaçtı. Patron da onu kovaladı, dışarıya çıktı onlar beraber.
Kovalamadan duramaz zaten. Kovalamasa olmaz.
Bak orada görüyor musunuz? Bak ağaçların üzerinde geziyor. Bir de siyah dostlarım, görmek çok zor oluyor şu anda bunu. Oğlum dur dur. Artık dur artık dur. Nereye kaçıyorsun? Dur artık dur. Nereye kaçabilirsin? Seni artık helikopterle falan takip etmeye başladım. O kadar yani hızlı gidiyor. Bir de ağaçların üzerinden çok büyük olduğu için sürekli kaçmaya devam ediyor. Ya bir dur ya, bir dur oğlum, bir konuşalım. Ben bunun kim olduğunu öğrenmeden bırakmam dostlarım. Bu efsane mi, bir şey mi? Yaratık mı? NPC mi? Oyuncu mu? Ne olduğunu öğrenmeden asla bunun peşini bırakmayacağım. Nereye gitti? Bir dakika, göremiyorum şu an. Çok zor şu an, görmek aşırı zor. Görebilen var mı? Aha gördüm. Lan karabasan burada dur bir dur.
Karabasan bir dur artık, dur. Dur. Ha duruyor galiba. Yok durmuyor. Hala koşturmaya devam ediyor. Yaptığı hareket de yok dostlarım. Sürekli böyle yuvarlak çiziyor. Yani bir yere de gitmiyor şu an. Bak şu an durdu. Ben şimdi ona göstereceğim dostlarım. Direkt lazer sıkacağım. Direkt lazer sıkacağım. Tek kullanımlık bir lazer hakkım var. Onu şimdi kullanacağım. Nerede bu? Şşt, buraya gel buraya. Şşt, buraya bak. Durdu. Tamam, tek kullanımlık lazer hakkım var. Onu da şimdi kullanacağım. Tamam, hareket edemiyor, hareket edemiyor, hareket etmiyor. Küçüldü mü lan? Küçüldü. Küçüldü. Dur oğlum bak, dur artık, küçüldüm. Ben de aynı boydasın. Bir yere de kaçamazsın. He ne oldu? Bu normal bir oyuncu dostlarım, hareketlerinden belli. Bu yani bu yaratık ya da bir NPC değil. Mob değil bu. Bu bildiğim benim gibi bir oyuncu büyük ihtimalle. Şşş Genco bak canını yakmak istemiyorum. Duyuyor musun beni? Şimdi ben seni öldürsem mi yoksa incelemek için götürsem mi bilmiyorum da ne yapacağımı ama. Çık lan yukarıya. Oğlum yukarıya çık, hala duruyorsun yukarıya.
Dur boralo benim Kevin.
Kevin?
Her şeyi söyleyecektim sana boralo.
Oğlum neyi söyleyecektin sen? Neyin peşindesin? Benim sabahtan beri savaştığım o dev yaratık sen miydin?
Evet boralo bendim, açıklayacağım.
Önüme düş Kevin, yürü köye gidiyoruz. Önüme düş, yürü. Yürü köye gidiyoruz, yürü. Soldan yürü, benim pervaneli helikopterim var, yürü. Yürü buradan buradan buradan. Oğlum nereye gidiyorsun Kevin, nereye gidiyorsun? Alo şşş. Buradan gideceksin diyorum ya, buradan. Çıldıracağım. Kevin yapmış bunları. Ben zaten Kevin'dan şüphelendiğimi size söylemiştim videonun başında, hatırlarsınız. Ama bu dev karakterin Kevin olabileceği aklıma gelmiyordu. Bu Kevin bir şeyler karıştırıyor. Demek ki o pillager'larla işbirliği yapıyor dostlarım. O bizim yok ettiğimiz pillager'lar var ya, solda yürü solda. Onlarla büyük ihtimalle işbirliği yapıyor. Neyse şimdi ben Kevin'a ne yaptığını soracağım, bekleyin. Atla bakayım, bin arkama Kevin, arkama bin. Bak sakın kaçayım falan deme ha. Bak sakın kaçayım deme Kevin. Bin şuraya. Bin de tamam. Şimdi Kevin yolda bana anlatmaya başlıyorsun, tamam mı? Ne bu şimdi? Benim o köyün içinde, köyün altında, köyün yerinin altında bulduğum o gizli sığınak ne?
Bir deney bölgesi boralo, her şey daha da güçlenmek için.
Deney öyle mi? Peki sen o yeri yaparken, o yeraltı sığınağını yaparken, benim köyümde yaparken özellikle bana sordun mu hiç?
Bunu sen de çok seveceksin, harika bir deney yapıyorum boralo. Ortaklarım var, bana güven.
Ben de mi seveceğim? Dur bakalım kim neyi seviyor şimdi öğreneceğiz Kevin, bekle. Kim neyi seviyor, nasıl seviyor öğreneceğiz, tamam mı? Seni bir indireyim de aşağı ben. Bekle bekle. Bu şekilde bak, burası son kat. Burada da böyle bak şu pillager'ların bindiği Ravager'lardan var. Yani 4 katlı falan bir yer inşa etmiş Kevin Efendi. Bizden gizli hem de.
Ama inşa etse haberim olurdu.
Bilemiyorum artık baba inşa etse haberin olur muydu olmaz mıydı onu bilemiyorum, üzgünüm yani. Ama ya Kevin burayı inşa etti ya da inşa ettirdi. Siz de gördünüz dostlarım, Kevin buradan çıktı hem de dev olabiliyordu yani. Dur bak daha araştıracağımız bir sürü şey var. Catalina bu iksirlerin ne işe yaradığını buldun mu?
Yani şöyle düşünüyorum. Biri büyüme, diğeri küçülme iksiri gibi duruyor.
Öyle mi diyorsun? Bu iksirleri dostlarım bakın bu masanın üzerinde bulmuştuk. Yani bak baba hep büyüme küçülme iksirleri falan üretmişler burada. Mesela bu makine ne işe yarıyor? Bunlar ne işe yarıyor? Bunların hepsini bulman gerekiyor baba. Bunlar ne karıştırıyor? Benim köyüme niye bir gizli sığınak yapılmış? Kevin hiçbir şey anlatmıyor. Dün gece dostlarım bakın 6 saat sonra şu kaydı açtım şu anda. Dün gece yaklaşık 3 saat Kevin'i konuşturmaya çalıştım. Yok boş boş hiçbir şey söylemiyor bana. Hapse attım o yüzden. Şu an hapiste.
İnsan güçlendirmesini kullanmış olabilir.
İnsan güçlendirmesinde kullanılmış olabilir diyor Catalina. Demek ki Kevin'e burada bir deney yapmışlar. Peki bu pillager'lar kim? Yani ne amaçlıyorlar? Bunlar Kevin'la niye işbirliği yapıyor? Bununla alakalı bir bilgin var mı?
Hayır, boralo yok.
Neyse bak son bir şey de var bu, bekle. Koku sen bir şey bulabildin mi burada?
Yok patron, hiçbir şey yok. Burada köylülerin malzemelerini buldum. Herhalde Herhalde burada köylüleri tutsak tutmuşlar.
Evet, köylüler burada tutsak da onları dışarıya çıkarttık zaten, tamam. Burada ekstra bir şey yok. Bobby ben de şimdi yukarıya gel. Ben de hemen yukarıya gel Bobby. Sana bir şey göstereceğim. Bakın dostlarım, benim aşağıda dövüştüğüm bir tane pillager vardı, ekranda görüyorsunuz. O pillager şu bloğun üzerine gelip ışınlandı. Bu blok bizim bloğumuz değil mi Bobby? Al bakayım. Şunu bir tarar mısın cihazda? Tamam, cihaz atıyor. Tarıyor şu anda. Tara, bu bizim bloğumuz değil mi? Bizim kullandığımız blok değil mi?
Evet, kullandığımız blok.
Ben dedim bakın bizim kullandığımız blok dostlarım. Demek ki buradan ne çıkıyor? Ne çıkıyor ben sana söyleyeyim Bobby. Kevin 1545 efsanesi. Kevin artık efsane değil ama gizli bir şekilde senin evine giriyor. Bu ışınlanma bloğunu alıp buraya getiriyor ve başkaları bunu kullanıyor. Yani bizim köyümüzden malzeme çalarak başkalarına kullandırtmış, anladın mı? Ben aşağıda bir tane pillager'la savaştım ve adam benden kaçtı. Kaçtıktan sonra da bu bloğun üzerine çıkıp ışınlanıp yok oldu. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Bu bloğun bizi nereye götüreceğini hesaplayacağız.
Garajda makine var, oraya gidelim.
Dur, doğru, garajda makine var, doğru söylüyor. Tamam. Şimdi dostlarım bakalım bu blok bizi nereye götürecek? Bunu öğreneceğiz. Yani o pillager'ın, buradaki son kalan pillager'ın nereye gittiğini öğrenmiş olacağız. O garajın oradaki cihaza bu bloğu takarsam büyük ihtimalle aktif olur ve direktman gidebilirim. Şimdi direktman onu öğreneceğim. Bakalım bunlar ne karıştırıyormuş dostlarım. Bu gizemi çözeceğimi söylemiştim size. Bobby neredesin?
Buradayım, buradayım, geldim.
Hadi oğlum gel artık hadi. Heh, gel hadi gel. Merdiven yapıyorum, buradan gel, tamam mı? Şunu da alacağım. Tamam, buradan yukarıya çıktım. Şimdi garajın orada dostlarım bir tane makine var dedi Bobby'nin dediği gibi. Şu anda Kevin'i hapse tıktık bu arada. Şu an hapiste Kevin. Kevin'la konuşacağım dostlarım ama şu anda Boralo köyünün kurallarına göre, Boralo köyündeki kurallara göre Kevin şu anda bir suç işlemiş durumda. Yani bizden eşya çalmış. Tamam mı bak, bu birinci suç. Bizim yani Bobby'nin evinden gidip eşya çalmış. Bakın bu adaptör bloğunu gidip çalmış. Pillager'lara kullandırmış. Bu bir suç. Yani o yüzden Kevin bir kere hapis yatacak. İkinci suç, bizim köyümüzde izinsiz bir şekilde imar iznini almadan inşa yapmış. Bu da bir suç. Bu daha büyük bir suç. Yani oraya resmen yer altına 4 katlı bir gizli yeraltı sığınağı inşa etmiş. Bu da bir suç. Üçüncü olarak köye izinsiz bir şekilde başkalarını sokmak da bir suç. Yani o pillager'ların hepsini Kevin soktu büyük ihtimalle. O yüzden oradan da Kevin ceza alacak. Bayağı Kevin ciddi ceza alacak yani. Kevin'i mahkemeye çıkaracağız. Ama önce benim şu makineyi bir denemem lazım. Bir dakika, şu adaptör bloğunu bir kıracağım. Bobby şunu alır mısın? Şu karışmasın. Adaptör bloğunu al. Oradaki adaptör bloğunu alır mısın? Al oradakini. Tamam, şimdi taktım bunu. Makine çalıştır Bobby. Şalteri çek, tamam mı?
Emin misin boralo?
Evet eminim Bobby, gideceğim eminim. Nereye gittiğini merak ediyorum. Çalıştır. Çek şalteri. Ekran mavi oluyor. Geldim. Nereye geldim? Orada, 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 orada. Tamam orada. Direkt arkadan saldıracağım dostlarım. Direkt arkadan saldıracağım. 3, 2. Olmadı. O değil mi lan bu? Oo tamam o. 3, 2, 1. Sık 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 buraya gel, sık. Sık buraya gel artık, benim sinirimi bozdum. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Öldü. Öldürdüm. Her şeyini aldım, her şeyini aldım, her şeyini aldım. Bunlar ne lan böyle? Tam zırhı var, zırhını giyeyim. Bak zırhını aldım. Torment diye bir balta düştü dostlarım bundan. Balta ne işe yarıyor? Dur bakayım bir. Bir şey yapamıyorum. Lan ne yaptım? Bir dakika.
Uy, baltaya bak. Oha! Dostlarım baltaya bakın. Balta çok iyi değil mi? Vallahi çok iyi. Balta süper oğlum. Tamam, balta güzel. Bu ne mesela? Bag of Horrors. Korku çantası diye bir şey düştü dostlarım adamdan. Korku çantası. Bakın bu adam büyük ihtimalle Kevin'in ortağıydı. Yani Kevin'le bir işbirliği yaptılar ve Kevin'i dev haline getirdi. Bunlar bir şey planlıyorlar. Onu çözmemiz lazım. Ne oluyor bunu? Hiçbir şey anlamadım. Bir de böyle bir şey düştü. Spellbound. Ne yaptım lan ben? Ah! Ne oldu lan? Ne oluyor oğlum? Tövbe estağfurullah. Ekranıma bir şeyler oldu. Hasar alıp alıp duruyorum. Ne oluyor lan? Geri dönmem lazım. Geri dönmem lazım. Geri dönmem lazım. Tamam, mavi ekran mavi oluyor. Bir şey oldu dostlarım. Ekranıma bir şey oldu. Sağdan soldan damarlar çıkıyor. Şu anda ekranın sağında ve solunda iki tane video çıktı. Bu videolara tıklamayı unutma. Ve hikayeyi daha iyi anla. Ya sağdaki ya da soldaki videoya tıklayıp bana destek olabilirsin. Yarın görüşmek üzere.